Merhaba sevgili izleyenler, Sınıf Ortamı'nın 4. bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldin Jenny.
Merhaba Özlem.
Bugün eğitimci Jenny Alpan'da ben sunucunuz Özlem Menemencioğlu Boğahan değerlendirme süreçlerini konuşacağız. Değerlendirme deyince aklımıza testler ve sınavlar geliyor tabii haliyle. Ama değerlendirme sadece sınav mı demek? Öğrenciye not vermek mi demek? Değerlendirme sadece bu mu?
Yani tabii ki sadece bu olmamalı aslında.
Hı.
Elbette testler, sınavlar, not verme, bunlar yaptığımız uygulamalar, bunların hepsinin yeri var. Ama değerlendirme dediğimizde pek çok kişinin aslında aklına testler geliyor, sınavlar, daha sonuç odaklı değerlendirmeler geliyor. Aslında önemli olan nokta değerlendirmeyi bütün sürece yaymak. Aslında değerlendirme, planlama, uygulama aşamaların hepsinde yer almalı. Sadece sonunda yer verdiğimizde aslında değerlendirmeye hak ettiği önemi vermemiş oluyoruz.
Neleri değerlendiriyoruz biz ve neleri değerlendirmemiz gerek? Tabii ki test ve sınav sonuçlarına önem veriyoruz. Çünkü sistemimiz gereği iyi bir liseye girmek için bunların yüksek olması lazım. İyi bir üniversiteye girmek için de bu sınavlardan, testlerden başarıyla çıkmamız lazım. Fakat sadece bunları değerlendirerek doğru mu yaparız? Başka neleri değerlendirebiliriz?
Yani aslında öğrenmeye böyle bir süreç olarak bakabilmek çok önemli.
Hı hı.
Sürecin başında öğrencinin nerede olduğunu tespit edebilmek, neyi ne kadar biliyorlar, hangi becerilere sahipler, yani sadece bilgi değil de beceriye dair de aynı zamanda neyi ne kadar yapabildiklerini görebilmeliyiz ki öğrenme sürecine onları da kucaklayacak şekilde planlayabilelim. Bunun yanında öğrenciler öğrendikçe de neyi ne kadar anladılar? Acaba bizim hedeflediğimiz kadar anladılar mı ya da belki de üstüne çıktılar da biz bunun farkında değiliz. Değerlendirmeye devam etmeliyiz ki bunların sonuçlarını analiz ederek, neyi ne kadar anladıklarını yorumlayarak, yani öğrenciler bir değerlendirme çalışmasını tamamladıktan sonra bir sonraki aşamada öğretmenlerin bu değerlendirmeyi inceleyip yorumlaması ve aslında hedeflenen şey öğrenme sürecini de şekillendirmesi, düzenlemesi, yani o öğretim sürecine ihtiyaçlara göre, hazır bulunuşluklara göre farklılaştırması diyebiliriz. Yani öğrenme sürecinin tümünde değerlendirmenin çok büyük rolü var. Evet, bilgi, beceri, anlama, bunların hepsini değerlendirebiliriz.
Çok şey söyledin. Gelişimi takip edeceğiz dedin. Takibin sonucuna göre bir plan yapacağız dedin. Bu planı da öğrencilerin gelişim seviyelerine göre farklılaştıracağız dedin. Hepsi tabii ki çok büyük büyük başlıklar, çok uzun uzun konuşulabilecek şeyler.
Evet. <laughs>
Değerlendirmeler, o zaman farklı değerlendirmeler de yapıyoruz. Önce buradan başlayalım. Bu gelişimi takip etmek için nasıl değerlendirmeler yapabiliriz?
Burada süreç değerlendirmelerden bahsediyoruz aslında. İyi bir gözlemci olabilmekten bahsediyoruz. Öğrencilerin gelişimleriyle ilgili notlar alabilmekten, hedefli gözlemler yapmaktan bahsediyoruz. Bazen sorduğumuz sorular, öğrencilerin o sorulara verdikleri yanıtlar da aslında bizim için çocuğun neyi ne kadar anladığını gösteren unsurlardan biri olabilir. Geri bildirim verdiğimiz geri bildirimler, çıkış kartları, giriş kartları ve benzeri pek çok farklı uygulamalar aslında öğrencinin gelişimini izlemek için kullanılabilir. Yani bunlar daha informal değerlendirme yöntemleri olarak paylaşılabilir.
Peki planlarımızı da bu aldığımız sonuçlara göre yapmalıyız dedin ama hali hazırda bir planımız var zaten. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Değiştirecek miyiz?
Yani değiştirebilmeliyiz. O esneklik olmalı. Şöyle düşünelim. Evet, çok iyi planlanmış bir ders olduğunu düşünelim ve çok da iyi gitmiş olduğunu düşünelim. Bunun sonunda öğrencilerin neyi ne kadar anladıklarına dair belki bir strateji kullandık. Bazı ölçütlerimiz de vardı. Neyi ne kadar anladıklarını görebileceğimiz. İşte belki buna ek olarak bir rubrik kullandık veya bir kontrol çizelgesi kullandık. Yani öğrencinin neyi ne kadar yapabildiğine dair bir veri toplamak için ölçme değerlendirmeyi dahil ettik. Sonrasında bu öğrenci çalışmalarını incelememiz, değerlendirmemiz ve nelerin anlaşıldığını, nelerin yanlış anlaşıldığını belki de tespit edebilmemiz lazım ki bir sonraki derse o veriyle geri dönebilelim. İyi anlamış olan öğrencilerimizi belki biraz daha zorlayacak çalışmalar planlamış olabiliriz. Yanlış anlamaların olduğunu gördüğümüz öğrencilerin yeniden düşünmelerini sağlayacak etkinlikler düşünebiliriz. Yani her zaman seviyeye göre bir farklılaştırma yapmak zorunda değiliz. Ama oradaki veriyi dersteki uygulamalarımıza yansıtabilmeliyiz ki öğrenciler öğrenmeye devam edebilsinler. Yoksa bazı öğrencilerimizin geride kaldıklarını, bazılarının da yerinde saydığını gözlemleyebiliriz.
Peki seviyeye göre farklılaştırmanın yanı sıra her zaman seviyeye göre farklılaştırma yapmak zorunda değiliz dedim. Başka hangi konularda farklılaştırma yapabiliriz?
Yani ilgi alanlarına göre de farklılaştırma yapabiliriz. Öğrencilerimizin ilgi duydukları alanları tespit edip hedeflediğimiz kazanımları o ilgi alanlarını da katarak öğrenmelerini sağlayabiliriz.
Ki bunu birinci bölümde de konuşmuştuk hatırlıyorsan sen de.
Örneğin yazmayla ilgili. Evet, evet, evet.
Evet, devam et lütfen.
Örneğin yazmayla ilgili belki bir hedefimiz var. Bazı öğrencilerimiz ilgi alanları doğrultusunda belki işte hayvanlarla ilgili yazı yazabilirler. Yine aynı hedeflerimiz, aynı ölçütlerimiz var yazmaya dair. Ama onlar o ilgi alanını kullanarak çalışmalarını sürdürebilirler.
Hı
Bazı öğrencilerimiz de belki ulaşım araçlarını çok ilgiyle takip ediyorlarsa mesela onunla ilgili yazma fırsatı verebiliriz gibi aslında ilgi alanlarını da o sürece katabiliriz.
hı. Gelişimi takip etmenin önemini vurguluyorsun. Sadece en sonda bir sınav veya test yapmak bize doğru sonucu vermez. Peki bu gelişimi takip ederken, süreci değerlendirirken olmazsa olmazlar ne? Mutlaka neleri yapmalıyız?
Az önce de söylediğim gibi izleme, takip gerçekten çok önemli ve bunu süreç değerlendirmeleri bütün öğrenme yolculuğunun tümüne katarak gerçekleştirebiliriz. Belgelendirme de çok önemli. Bunların görünür hale gelebilmesi önemli. Ki bunlar için de pek çok farklı araç da kullanıyoruz. Mesela öğrencilerimize öğrenme günlükleri tutturuyoruz. Öğrenme süreçlerini kayıt altına alsınlar diye. Neyi nasıl öğrendiklerini zaman içinde de görebilsinler, kendi gelişimlerini de takip edebilsinler diye. Portfolyolar yine çok önemli. Bir de öğrenme sürecinin o gerçekleşen düşünmelerin sınıf ortamında da görünür hale gelmesi önemli. Yani şöyle bir baktığımızda bu sınıfta neler öğrenilmiş ve neler, neler yapılarak öğrenilmiş görebilmeliyiz. Raporlama, iyi bir raporlama yine bu anlamda çok önemli. Öğrencilerin liderliğinde gerçekleşen bazı görüşmeler olabilir. Portfolyo sunum günleri planlıyor pek çok okul. Öğrencilerin liderliğinde gerçekleşen bu süreçlerde öğrenciler aslında öğrenmelerini anlatıyorlar. Neleri iyi öğrendiklerini, nelerde yetkin olduklarını ve öğrenmeye dair duydukları keyfi paylaşma fırsatı veriyoruz onlara. Veli öğretmen görüşmeleri yine her zaman önemli. Gelişim raporları, o sürece dair detaylı bir şekilde öğrencilerin neyi ne kadar anladıklarına dair velilere de bir bilgi verilmesi gerçekten önemli unsurlar diyebilirim. Yani ölçme değerlendirme dediğimizde bunların hepsi bütün izleme, belgelendirme, raporlama ve elbette işte ölçümlemenin içinde olan belki sonuca dayalı değerlendirmeler de burada yer alıyor. Tabii öğrenme süreçlerinde bunlardan bahsederken öz değerlendirme ve akran geri bildirimini bazen atlayabiliyoruz. Bunun da çok önemli bir rolü var. Öğrenciler birbirlerine de birbirlerinin gelişimini desteklemek adına da geri bildirim verebilmeliler. Sadece öğretmenden öğrenciye olmamalı geri bildirim.
Yani öğrencinin kendi gelişimini takip etmesi adına önemli bu zannediyorum.
Elbette, elbette.
Hem eğitimci, öğretmenler öğrencinin baştan sona gelişimini takip ederken ve bunun içerisinde beceri gelişimi, öğrenme süreci takibi var. Hem de öğrenci kendi gelişimini takip edecek. Aslında değerlendirme gerçekten tam anlamıyla öğrenme yolculuğunun röntgenini çekmek bir anlamda.
Öyle gerçekten. Ve herkesin bir sorumluluğu var burada.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz Jenny. Sevgili izleyenler, haftaya veli okul işbirliğini konuşacağız. Velilerimiz öğrenme topluluğunun çok önemli bir parçası. Bakalım bu işbirliğinde neleri daha iyi yaparsak işbirliğini güçlendirebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.